Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e-futbolda oyun oynayacağız. İnşallah oyunumuzu oynayacağız. Şimdi başlıyoruz. Hmm. Hadi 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 hadi. Arkadaşlar, daha gelen videolarda Stand Flash iki, P U B G Mobile, dönerci, döner efsanesi işte oynayacağız. Bir de Carfall Slay oynayacağız. Beğenilerinizi verin baba. Şimdi başlayalım. Hadi bismillah. Futbol iki bin yirmi beş oynuyorum Konami. Evet arkadaşlar, birazcık hastayım. Burnum tıkanık, bir de öksürüyorum. <coughs> Hayır, özür dilerim. Yani Darisan'ın açılması kulağına bak hele. E futbol, e futbol maç sürdürür müsün? Yok, hayır. Evet arkadaşlar, şimdi geldik. Şurada alalım. Tamamdır. Şimdi takıma bakayım. Oyun planı. Ha, tamamdır. Şöyle. Arkadaşlar, ben takımımı böyle kurdum. Bir dakika, diziliş değiştir. dört üç iki bir. Tamamdır, böyle. Güzel. Hepsi giyimi olmadı. Diziliş değiştir. beş iki yok. Şimdi beş üç üç bir dört doksan dört seksen üç elli yedi. Ha, tamam. Evet Hilal. Ne oldu? Hadi. Arkadaşlar ka- kardeşim selamünaleyküm diyor. Kapıyı kapat. Gerizekalı. Abi kardeş terörü oldu bu ya. Ee, etkinlik Y Z'ye. Ben e-futbol ligi'ni seçiyorum. Şimdi bakalım nasıl olacak. Kaç dakika oldu? Daha iki dakika olmuş. Maça gidelim. Şimdi kim gelecek? Endonezya. Oo, yeneriz. İnşallah yeneriz. Bakalım hele. Rovaşata çekmeyi öğreteceğim hocam size Ronaldo'yla.
Özür dilerim arkadaşlar. Şimdi bakalım. Arkadaşlar beğenilere abanın.
Barcelona çoktan bir üst lige çıkmayı garantiledi.
I am Jose Mourinho.
Bitmek bilmez gerginlikten ve ağır baskılardan sonunda kurtulan takım artık daha güzel günlere açılan kapıyı bir sonraki sezonu bekliyor.
Şimdi Cristiano Ronaldo'yla devam ediyoruz. Şimdi başladık. Şöyle gidiyoruz.
Beklentiler büyük, ses seviyesi yüksek. Burada futbolun nedenle önemli olduğunu sadece gürültüden bile anlamak mümkün.
Pas verelim. Şöyle vurduk.
Deniyor.
Hay.
Bakalım ilk kim yetişecek?
Evet.
Faul gibi görünüyor.
Hay ben senin. Yo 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 vallahi bir şey yok.
Evet, karar da geldi.
La sarı kart.
Hakemin ilk kartı çıkarması kısa sürmedi.
Abi. Kaç dakika oldu? İnşallah on beş dakika geçmemişizdir. Yok üç. Oo, boğazım. Ah. Cristiano Ronaldo baba. Cristiano baba. Zıplayamadık. Hop. Kayalım. Kayalım.
Zorlu bir mücadele oldu.
Abo bizim bizim takım artık.
Ve faul. Karar serbest vuruş.
Verme seni.
Suçunu biliyor. Sarı kart.
Neymar. Neymar baba niye yaptın baba? Devam edelim. Şimdi Phil Foden. İnşallah arkadaşını atar. Evet. Dedim ve attı. Kayamadık. Alalım. Topu adamdan alalım. Gel lan buraya git. Evet. Arkadaşlar e, ben şey videolar çekecektim ama yani Selam Clash iki videolar çekecektim ama hayt ben senin onu.
Top sürmeye devam ediyor. Güzel ilerledi. Bir anlığına farkındalığını yitirip at gözlüğü takmış gibi.
Ama herhalde artık oynamayacağım ya.
Kafasını kaldırıp etrafındaki seçenekleri göremedi.
Belli oldu. Oğlum bir ver Thomas. Ver babana.
Bruno Fernandes.
Cristiano.
Henüz bir gol sesi çıkmadı.
Ver.
Orta açıyor.
Vurulsun.
Çok iyi bir hamle yaptı.
Abo.
Hata payı yoktu. Karşı atak şansı.
Tamamdır. Hay. Phil Foden baba. Foden.
Cristiano Ronaldo.
Vurdun.
Bitirebilir mi? Ve top kontrolden çıkıyor.
Hay. Hadi hadi hadi. Hadi hadi.
Kaleye yaklaşıyor.
Vur.
Bir kez daha.
Vur. Gol.
Barcelona
Kylian Mbappe. Mbappe.
ve öne geçiyorlar.
Mbappe. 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 Bu ne ya?
Şaşalı bir gol olmadı diye üzülmeye hiç niyeti yok.
Kardeşimi arkadaşı hatta ee, siz siz oraya bakmayın arkadaşlar.
Evet Gökhan, övgü yaptığımız belli. Mükemmel bitirişi bir kenara bırakalım. Ne zaman nerede olacağını bu kadar iyi bilmesi çok özel.
Devam edelim. Kaç dakika oldu? beş dakika olmuş. Evet. Şimdi devam edelim.
Eşitlik bozuldu. bir sıfır. Yaptı yine yapacağını.
Aha vallahi aldım. Cristiano.
En iyi yaptığı iş bu.
Cristiano.
Tam da böyle anların adamı.
Cristiano. Vurdu, gol oldu.
İlerlemeye devam. Büyük şans.
Gol! Endonezya'yı yeniyoruz baba.
Coştular resmen.
Cristiano Ronaldo.
Durmak bilmiyorlar.
Sü!
Cristiano Ronaldo Allah'sır baba.
Gerçekten muhteşem.
Geliyorlar baba. Cristiano baba.
Tek başına başardı.
Dürüst olacağım. Ben de bitirişi onun yapmasını istiyordum.
Aferin lan. İsteyin lan.
Gerçekten başardı.
O Cristiano Ronaldo'dur. Babamızdır o bizim. Çok severim.
Evet, fark iki oldu. Rakip inanılmaz sarsılmış durumda. Teknik direktörlerinin sağ kenarından oyuncularını sakinleştirmeye çalıştığını görebiliyorsunuz.
Hop. Ay.
Bir an önce panik yapmayı bırakmalılar.
Ay ay ay. Vur.
Şu andan itibaren soğukkanlılık çok önemli.
Bakın şimdi size bir tane Cristiano Ronaldo'ya ta şey e, rovaşata çektireceğim.
Cristiano Ronaldo.
Olmadı. Olmadı olmadı. Burayı kesin.
İçin mücadele başladı.
Ee, siz burayı şey olarak sanın.
Endonezya karşı hücum fırsatı arıyor.
Hay. Bak şimdi.
Cristiano Ronaldo.
Baba ben olmuyor ya.
Ve tehlike gelmeden geçiyor.
Yeter.
Barcelona kontrataklarda çok güçlü görünüyor.
Kontrol atak.
Net, hızlı ve en önemlisi de taktiklerine güvenen bir ekip.
Kontrol atak, kontrol atak, kontrol atak. Bak biliyordum. Bak demiştim. Kankam bunlar her zaman buraya atar.
Taç kullanacaklar.
Abo taç. Tut lan git. Buraya atacak diyorum. Kardeş ben önceden biliyordum.
There will be three minutes added time.
A kırk beş üç dakika uzatmalardayız.
Topu alıyor. Ve karşı kanada oynuyor.
Neymar. Uş. Hayt.
Messi.
Hay.
İlk devreyi tamamlayan düdük sesi geldi.
Endois yazıyoruz.
Geride kalan kırk beş dakika hakkında düşüncen nedir?
Endoları. Endonezya, Endonezya.
Barcelona ilk kırk beş dakikada gelen iki sıfırlık skorla oyunu domine eden taraf.
iki sıfır. Şimdi devam edelim. Aha, şimdi sizin nanayı yediniz siz. Fırt.
Yeniden birlikteyiz.
Kankam çekilin ya.
Devre arasında iki tarafta da değişiklik yapılmadı.
Kylian Mbappe. Cristiano, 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 Cristiano.
Cristiano Ronaldo
Hop.
şut çekiyor.
Abi ya, abi girdi. Abicim vallahi hakemler, hakemlerde bir şey var.
Vuruyor.
Oy!
Son darbeyi vurdu görünüyor.
Arkadaşlar iki tane şey çekeceğiz, belli oldu.
Kariyerinin en rahat gollerinden biriydi.
Futbol basit bir oyun. Golcünün görevi
Basit değil oğlum, ben iki saattir oynuyorum.
tam olarak bunu yaptı.
Diyor basittir ya. Hadi devam.
Barcelona büyük bir üstünlük kurdu.
Piu. What?
Hücumun sonunu izledik. Güzel başlamıştı ama bile yeni ortaya yolladı.
Cristiano. Mbappe.
Messi sol kanada oynadı.
Mbappe. Ver baba.
Şuta çeviriyor.
Uy! Arkadaşlar gördünüz mü? Bak, vole golü. Vole oldu.
Cristiano Ronaldo ve şut!
Anam, sit, anam.
Ve müthiş mücadele. Karşı atak gelir mi?
Van Dijk baba sen yaparsın baba. Sen zaten büyüksün baba.
İyi yolladı.
Ama arkadaşlar vallahi bu Van Dijk çok pis doluyor.
Neredeyse dördüncü.
Neyse görseniz öyle bir kayıyor.
Evet Gökhan, öfkeli. Yine de teknik adamın takdirini kazandı.
Bana şey verdi ya, sarı kart verdi adam. Ama bu videoda değildi bu. Çünkü başka videoda.
Harika oynadı.
Yani bu videodan önce oynamıştım.
Ceza sahası bu durumdayken ilk hayal kırıklığı oldu.
Oynamıştım Louis. Louis. Us. He. Ya bakın. Yok ya.
Bitirebilecek mi?
Abo dört sıfır. Kısa oldu.
Artık mücadele değil, gösteri izliyoruz.
Vallahi bizimkiler deldi Foden. Hem kısa oldu.
Kaçırması daha zor bir fırsat.
Evet Gökhan, savunma oyuncuları topu izlerken gerçek tehlikeyi gözden kaçırdı.
Bakın hele kaç dakika, on dakika. on beş. Arkadaşlar bu video bu kadar olacak herhalde.
İnanılmaz, sınır dışı bir maç izliyoruz.
Haberiniz ola.
Korkunç kısımsa bunun bizi şaşırtmaması. Bayılıyor böyle şeylere.
Kaleyi deniyor.
Gol!
Ve topu ağlara yolluyor.
Gol! Beşinci gol!
Tarihi bir fark ve sonu gelecek gibi de değil.
Lionel Messi! Messi baba!
Gol şöleni izliyoruz resmen ama işlerin bu kadar tek taraflı olması artık korkutan bir hal almaya başladı.
Evet, çok güzel bir tane goldü. Vay maşallah. Kaç kaç dakika oldu? Çok dakika.
Kalite farkı net bir şekilde ortada.
Het.
Şu an için kimin daha iyi olduğu ortada.
Hış. Alma lan.
Bu kadarı yarıda bırakmayacaklarından
Abi alma ya. Abi. <coughs>
Cristiano Ronaldo
Ay ben senin.
dönüşünü çok güzel önlediler. Büyük bir tehlike oluşabilirdi.
Gel lan it. Hayt senin ben. Baba saldır. Neymar baba. Kardeş vurma baba ya. Tut tut tut.
uzaklardan deniyor.
Leo baba. Hay ben senin. Hay ben senin nikah. Beyler yenildik. Yok yenilmedik ki. Yani şey olarak yenildik.
Ve top takıma geri dönüyor.
Ya benim kafa gidip geliyor ya yine.
Messi
Aha. Vallahi uzatmalar girdik. Oh şarmalı işte ben şimdi sizin oğlunuzu belirleyeceğim. Hop.
ve ileri oynadı.
Kimdir o?
Şansı
Video çekiyorum. Video çekiyorum. Anne vallahi video çekiyorum.
başardı.
Anne lütfen. Oh.
Cristiano Ronaldo.
Uy. Anne, anne dur.
Olabilir ama olmadı. Hakem düdüğünü çaldı.
Vallahi.
Bugün sahada seviyeleri oldukça farklı iki takım vardı.
Tamam anne tamam. Tamam tamam dur.
Bir tarafta mücadeleden kaçmayan, hırslı ve güzel taktiklere sahip bir takım.
Kazandık mı lan? Arkadaşlar videomuz bu kadardı.
Diğer tarafta ise tam tersi bir oyun vardı.
Hadi görüşürüz. Görüşürüz.
Bu durum sonuca da yansıdı tabii.
Hadi eyvallah.
Cristiano Ronaldo.